Sevgili İkizler Burcu, nasılsın? İyi misin? Bir faldan bir fala geçiyorum. Öbür faldan buraya geldim. Hadi bakalım, hepsinde ayrı bir tat, ayrı bir keyif alarak bakıyorum aslında. Her burcun bana verdiği o enerji çok farklı. İkizlerde de çok farklı enerjiler alarak açıkçası mutlu, keyifli, çok hissederek bakıyorum. İkizler Burcu, hadi bakalım hazırsan. Ben zamansız zaman için geldim. Yani ne zaman dinlersen o ana ait olsun bakımın. Peki mesaj alalım mı? Alalım. Hadi bakalım. Sevgili İkizler Burcu. <clears throat> Yüreğindekini söyle. Haydi söyle dermiş gibi. Yüreğindekini söyle. Bil ki kendini sevgiyle ifade ettiğinde karşındakinin yüreğinde sevginin pembe gülleri açar. Bu belki duygusal bir niyetlenmeyi de içerir. Yani ya da yüreğindeki işi yapmak gibi, yüreğindekini söylemek gibi, cesaret sahibi olmak gibi. Belki kendine itiraf edemediğin, bastırdığın şeyler var. İlla bir kişiye söylemek olmayabilir. Söyle bunu, açıkça söyle. Ne istiyorsan söyle. Neyse niyetin söyle. Biraz içten düşünmek vardır ya, biraz sesin içe kaçması ya da sadece senin bilmenle, istemenle olmayacak. Söylemenle gerçekleşecek şeyler vardır. Ve yine birinin yüreğinden konuşması, içinden geçenler, o yüreğinden geçenleri size söyleme hali de mümkün olarak gözüküyor. Ve bu sizde pembe güller açtıracak gibi. Pembe gül de aşkın, sevginin sembolüdür. Daha çok aşkın. Hadi bakalım. <clears throat> Bir de buraya bakalım. Kurbağa kafası görüyorum. Bir kurbağa kafası. Vücut olarak çıkmadığı için hani o dağınık. Şimdi kurbağa tam haliyle, bütün haliyle çıksa diyeceğim ki biraz dağılmışsın, biraz dağınıklık yaşıyorsun. Belki o zıplamalarla birlikte o dağınıklığı, yani bir öyle düşünmek, bir böyle, bir öyle istemek, bir böyle, ya da bir orada olmak, bir burada. Bir bölünmüş enerjiden bahsedeceğim ama sizin burada kafanız toplanmış. Tek kurbağanın kafası çıktığına göre dağınıklık yaratan süreç neydi senin hayatında? Mesela şundan sonra dağıldım. Şu parasızlık belki, maddi sıkıntılar belki, ilişkinin bitmesi belki, sağlıksal bir takım şeyler. Daha farklı farklı milyon tane dünyanın bin bir türlü hali var demişler. Bunları yaşarken bir dağılmış olabilirsin ama o kafayı hemen toplamışlar burada.
O dağınıklığa sebebiyet veren olay ortadan kalktığı için senin burada kafan oh mis, dağınıklık gitmiş, sakin, kafaca rahatsın, ruhen huzurlusun. Bu bir. Bunu unutmayın. Bu cepte. Çok güzel çıktı. Hadi bakalım. Şöyle içinden de aman falınız elimden kaçacaktı. Kaçırmadım. Bir çalışma alanı açılacak olabilir sevgili ikizler. Aynen şey vardır ya, baltalar elimizde. Biz gideriz ormana doğru bir şey var diye. Aynen öyle. Baltalar, çekiçler elinizde. Arkanızdan sizi takip edenler var. Sizin takip ettikleriniz var. Bir işe koyulacak gibisin. Maddi anlamda gerçekliği olan bir şeyi görecek olabilirsin. Yani böyle orada bir şey yaptıkça yaptıkça sanki maddi olarak bir şeyler artacak gibi hissettim. Bir iş alanı açılacak, bir şey kuracaksın. Yeni bir durumun peşinde olarak hissettim sizi. Öncüleriniz var, rehberlik edenler var, sizi takip edenler var. Grup grup düşünün, siz de bir grubun liderisiniz gibi. Böyle hissettim. Şimdi baktığım zaman bazı şeylerin yıkılıp yakıldığını, bazı şeylerin bittiğini görecek olabilirsin. Bu çok arzu ettiğin, çok istediğin ama şu anın enerjisinde önüne düşse almayacağın ya da önüne düştüğü anda, yani burada bir bağ kurulmuş biriyle açıkçası, bir şeyle de olabilir. Hani zaman da geçmiş gitmiş, saat var. Saat artık yıpranmış, beklemekten saat yorulmuş. Siz değil, saat bile mahvolmuş. Öyle artık hani dönsem mi dönmesem mi, dönsem de olur dönmesem de, ya da hadi döneyim tarzında. FM kodlayın diyorsunuz, kodluyorum. Firuze'nin F'si, Mesut'un M'si, Elif'in E'si. Başka harf görebiliyor muyuz? A harfi var. Nermin'in N'si. Bu harfleri olan bir şey için çok beklemiş gibi çıktınız. Bir kimse bir yer E harfi de söyledim mi bilmiyorum. Bu tarafta da E var. Ama baktığım zaman bunun için çok yorulmuşsun. Çok böyle zaman geçti diye düşünüyor olabilirsin. O şey de tam önüne gelmiş. Bak saatin hemen yanında. O kimse açıkçası, yani ben şimdi burada çeşitli fırsatlardan da bahsederim ama yani genel olsun diye genele bakıyoruz ya. Yoksa buradaki bir insan karşına tekrar dikilmiş gelmiş. Onu da senin önüne koymuşlar. Fakat sen eskisi kadar gönüllü değilsin. Eskisi kadar istekli değilsin. Şu an bu insana karşı ne hissettiğini bilmiyor da olabilirsin yani. Ya da nötrsün tamamıyla.
Yani saatin de bir önemi kalmamış, beklemenin de bir şeyi kalmamış. Sonradan gelen bir şeyler sizi mutlu etmemiş ya da etmeyecek olabilir. Ama senin baktığım zaman vizyonun değişmiş. Bununla birlikte misyonların da değişmiş. Yani sorumlulukların farklılaşmış, farklı bir hayat kurmuş olabilirsin, farklı bir kafaya geçmiş, farklı bir iş yapıyor, farklı, farklı, çok farklı. Artık sana o şey hitap etmiyor, o kimse ya da o şey hitap etmiyor. Ve bu yüzden dolayı bunun geçerliliği kalmamış, önüne gelmiş ama sevgili ikizler. Burada bunu hissettim ama şurada çok yoğun bir iş yapıyorsunuz siz. İş, kariyer, para adına bir şey söyleyebilirim. Bir çalışmanız var kesinlikle. Yani bana da nereden para gelir, ben çalışmıyorum ya da iş arıyorum bulamıyorum. Hiç öyle demeyin. Bir şey var burada. Ve o bir şey sizi ilerletecek gibi. Oradan sonrasında böyle bir küçücük bir ip uzatılacak da o ipin ucuna tutunarak çok genişleyeceksiniz gibi hissettim ben. Evet. <clears throat> Direkt böyle kalpten başlardım ama nereden başladım? Başka tarafa, iş, kariyer, hemen oraya şey yaptım. Çünkü orayı yorumlamak istedim. Ve çör çöp olan şeyler var açıkçası. Rakamlar burada kalmış, sayılar, ondan sonra harfler uçup uçup gitmişler. Hani suya yazı yazsan kalmaz derler ya. Yani zaten çok önemli bulmadığın için suya yazmışsın gibi hissettim. Yoksa çok inanarak, isteyerek yaptığım bir şey değil. Onlar burada kalmış ama senin kalbinde farklı bir telaşa başlıyor desem. Şimdi bakar mısınız? Şurada ben göreyim de önce. Şurada bir bebek kafası var. Bebeğin elinde de telefon var. Küçücük de telefonu da kelebekten gibi çıkmış. S harfi var. S harfi Samsun'un S'si, Veli'nin V'si diyeyim. Bu iki harf çıkmış sadece. Ama harfler, şeyler sembolik olarak çıkmış olabilir. Masumane istekler ve başlama isteği, kalbin yeni bir heyecanla dolma hali var. Yine bir bebek sahibi de olabilirsin. Habere de işaret ediyor. Hadi bakalım, bir yerden bir sürü yorum çıkardım. Çünkü onları hissedebildim. Onlar beni konuşturabildi. Yorum yaptırabildi. Peki böyle bakalım burada neler var. Gözler sizin üzerinize dönmüş. Bir silah taşıyorsun. Tabii korunmadır, korunma almaktır, korumada olmaktır, güvende hissetmektir. Fakat silahın direkt anlamı şeydir, haberdir. Bu sefer de siz başkasına bir haber uçurmak üzere harekete geçiyorsunuz.
Ben daha çok buralarda ne hissettim bir de biliyor musunuz? Umduğunuz değil de hiç ummadığınız enerjilerden siz bir takım şeyleri sağlayacaksınız. Kısmetleri diyeyim. Çok ilginç geldi. Çok bel bağladığın enerjiler şu an sana hizmet etmiyor olabilir. Kesinlikle. Burada farklı enerjilerden keyif almak veya farklı enerjilerden kısmet almak var. Kafayı taktığınızda çok bir iş var gibi ya da takacağınız. <clears throat> Ortalığı silip süpürecek çok güzel, harika bir enerji geliyor. Yeni enerjilere yer açın derim ben. <clears throat> Tılsım kralı geliyorsa şu tılsım, pardon, tılsım kralı geliyorsa şu kılıç beşlisini hiç umursamam. Gönül dengin geliyor. Kalp dengin geliyor. Maddi manevi sana denk enerjiler geliyor. Tılsım kralı, tılsım kraliçesi. Birbirine uyumlu bir çift görüyoruz. Ya da kalbinden geçen enerjileri destekleyecek kısmetler ayağına dökülüyor. Ve burada daha çok güvende hissetmek vardır. Bakın siz şimdi baktığım zaman ne görüyorum? Orada bir bebeğin elinde de telefon var demiştik ya. O da kelebekten de. Değişim dönüşüm tabii ki de var. Bir atılım tabii ki de var. Sonraki seviyeye kendini hazır hissetmek tabii ki de var. Fakat ben burada şimdi oralar öyle. Tılsım beşlisiyle ne görüyorum? Kayıp Kayıplar, maddi anlamda kaybedilenler, kendinizi güçsüz hissetme haline sevk etmiş olabilir sizi. Ya da herhangi bir durum için pencerenin dışında kaldım, kapının dışarısında kaldım enerjisi işliyor olabilir. Bir güçsüzlük, bir yenilgi almış olabilirsin. Burada yine ikaz veren bir karttır. Mesajları vardır bazı kartların. Ev içi ve iş kazalarına dikkat et kartıdır aslında. Biraz dikkatli olun. Ama burada yine ruhen düşünce anlamında ne hissettiğinizi de söyledim. Fakat tabii kart diyor ki baktın pencereden kendini ne kadar güçsüz görürsen gör aslında yani tekrardan telafisini yapabileceğin, güçlenebileceğin bir enerjiye hakim olacaksın diyor. Yani kendi kendinize olan güveninizi yitirmiş de olabilirsiniz. Biraz manevi gücünüz de açıkçası zayıflamış olabilir bu kartta. Toparlan, yani her ne kadar kendini güçsüz görüyorsan gör diyor. Ama burada toparlanma zamanınız geldi. Artık bir şeyleri bahane etmeye ya da bir şeylerin arkasına gizlenmeye gerek yok. Olan oldu, biten bitti, giden gitti. Bu saatten sonra toplanmaya, bu saatten sonra aranıyorum. Birazdan bakacağım. Bu saatten sonra kendinizi önemsemelisiniz diyor. Zor bir dönem ama yılmadan mücadele etmelisiniz diyen bir kart var. Zaten artık hani izole ettiğin, kendini izole ettiğin bir ortamda olabilirsin. O izole edilmişlik her ne durum içinse, kendini kıstığın, kapattığın enerjiler her ne içinse artık açıyorsun. Burayı açıyorsun. Bu kalıpları kırıyorsun. Bir şeyleri bahane ederek o güçsüzlüğün arkasına sığınmayacaksın. O yenilmişliğin arkasına sığınmayacaksın. Sana göre bu her neyse. Yok yenilmedim, yanılmadım da diyor olabilirsin ama her neyse burada bunu kontrol altına alacaksın. Ortalığı silip süpüren güzel bir enerji var. Toksik hava kesinlikle gidiyor ve bir teklifin var. Bir teklif gözüküyor senin için. Peki bir de haberin var. Bu da haber kartı. Seninle sohbet etmekten keyif alıyorum. Aranızdaki münasebet yeni de başlamış olabilir. Yo, uzun zamandan beri devam ediyor. Muhabbetimiz gayet koyu ama bazı kere de o koyuluk bozuluyor. Sanki olaya biraz su katılmış gibi oluyor da hiçbir şey yaşanmamış ya da eski samimiyetinde bulamıyorum diyor olabilirsin. Ama sen bu insanın Hür iradesiyle seni seçmesini istiyorsun. İletişim kurmasını istiyorsun. Seçim yapmasını istiyorsun. Ve bir karar vermesini bekliyor gibisin. Eylem yapmak, eylem görmek istiyorsun. Belki söz boyutunda değil de lafla peynir gemisi yürümez derler. Yani gerçekte bir şey göstersin, eylem yapsın diyorsun. Hep bir gözlemek var gibi. Ayrıysanız, küs kopuksanız. Ortada bakın blokaj var. Yani sosyal medya merak uzaktan seyrediyor demişler ama eyleme geçiyor hür iradeyle. Hem de duygularıyla. Duygusal bir kararlılıkta da gideceğini söyleyelim. Atlıyor adeta. Sizin kıyılarınıza doğru bir çıkarma yapıyor. Hayatınızın orta yerine yukarıdan aşağı atlıyor. Hadi bakalım yakalayın, yakalayabilirsiniz. Güzel haberleri var. Sıfırdan başlama enerjisiyle de geliyor bu insan. Kendinize çok iyi bakın. Yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.